Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Maalesef asrımızda birçok Müslüman para sıkıntısı çekiyor, maddi sıkıntı çekiyor. Bugün size bunun ilacını, çaresini öğreteceğim. Müslümanlar bu asırda maddi sıkıntı çekiyor da manevi sıkıntı çekmiyor mu? Herkes ibadetlerini tam olarak yapabiliyor mu? Allahu Teala'ya tam kul olabiliyor mu? Cevap maalesef hayır. Zaten sıkıntının kökü de budur. Ben bu videomda sizlere okunacak, zikredilecek esmayı öğreteceğim. Esas ilacı olan Allahu Teala'ya kul olmak ve günahların affı hususundaki, günahları terk etme hususundaki çareleri önceki sohbetlerimde çokça anlattım. Zikredilecek birkaç tane Esmaül Hüsna'dan isimler vardır. Bunlardan en kısası, en kolay olanı şudur. Allahu Teala'nın Vehhab ismi şerifidir. Birçok Evliyaullah ve bu Evliyaullah'ın büyükleri maddi sıkıntı çeken ve bu sıkıntıdan muzdarip olan insanlara Allahu Teala'nın Ya Vehhab ismi şerifinin okuma sırlarını öğretmişlerdir. Önce şunu söyleyeyim. Ya Vehhab ismi şerifi bu şekilde okunur. Ya Vahhab diye okunmaz. Çünkü oradaki harf H harfi değildir, H harfidir. Sırrını anlatmazdan evvel şu hatırlatmayı yapayım. Eğer abone olmadıysanız ücretsiz abone olunuz ve bildirim zilini açınız veya açtırınız bir bilene. Çünkü yeni videolarımızdan ancak bu şekilde haberdar olabilirsiniz. Bununla beraber videonun hemen altında bulunan beğen butonuna basarak beğenmeyi ve videonun altında bulunan kaydet butonuna basarak kaydetmeyi unutmayınız. Bu ismi şerifin okuma şekli şu şekildedir. Her farz namaz kılınıp selam verdikten sonra 14 defa Ya Vehhab, Ya Vehhab, Ya Vehhab şeklinde Allahu Teala'nın Ya Vehhab ismi şerifi zikrolunur. Buna bu şekilde devam edenler maddi ve manevi sıkıntılarından kurtulurlar. Allahu Teala ona bütün iyilikleri, bütün güzellikleri karşılıksız olarak verir.
Nasıl karşılıksız olarak verir? Çünkü Allahu Teala bazı iyilikleri kuluna vereceği zaman ona karşılık olarak bela da verir. Fakat bu ismi şerife bu şekilde devam edenlere karşılıksız olarak iyilik verir. Yani bela ve musibet vermeden iyilik ve güzellikleri verir. Muhterem din kardeşlerim, önümüzdeki günlerde inşallah unutmazsam bu ismi şerifin çok tesirli bir okuma usulü daha var. O usulü de sizlere anlatacağım. Video uzun olmasın diye burada kısa kesiyorum. Böyle güzel bilgileri muhakkak tanıdıklarınıza gönderiniz. Onlar da doğru bilgileri doğru kanallardan öğrenmiş olsunlar ve böylelikle sizler de sevaba nail olursunuz. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.